Merhaba dostlar, ben Crypto Aty. Yeni bir sistemle daha karşınızdayım. Buter-Bit yeni açıldı. X2 katlama sitesi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha önceden bu tarz X2 siteleri çok biliyorduk. İlk açıldığı gün girdiğimiz için genelde kazanıyorduk. Bu sitenin mantığı da 24 saat sonra otomatik ödeme yapıyor. Şu an kullanıcı sayısı baya yüksek. Online 3149 var. Site şu an aşırı derece popüler. Baya bir yatırım alıyor. Biz de TRX cüzdanıyla başlatıyoruz arkadaşlar. Bakalım TRX, BTC, LTC, Doge ve Payeer'le yatırım yapabiliyorsunuz. 24 saat sonra ikiye katlıyor yatırdığınız tutarı. Ben TRX ile başlatıyorum. Genelde TRX kullanıyorum bu sistemlerde. Zaten otomatik yatıyor. TRX hem işlem ücreti almadığı için genelde hep TRX kullanırım ben. Şimdi burada sayfamız açıldı. Yani mantığı anlatacağım şu an size. Şu an bende 00 ya her şey. Şimdi arkadaşlar şu yatırım kısmına geliyorum. Burada depozit adresi diyor. Depozit adresi verdiği adresin 3 doğrulamadan geçiyor. Burada yatırabileceğinizi. Şimdi yatırabileceğimiz minimum tutar 10 TRX diyor. Bu çok iyi. Yani düşük bir miktar. Şimdi burada atıyorum 100 TRX yatırdınız değil mi? Yarın saat mesela bu saatte 2'ye 51 geçiyor diyelim. Yarın ertesi gün bu saatte size tekrar iki kat olarak geliyor TRX'iniz. Şu an cidden fazla yatırım var. Bu tarz siteleri ilk çıktığı gün yakalarsam videosunu çekiyorum. Diğer günler çekmiyorum. Çünkü genelde ilk 1, 2, 3, 4 gün ödeme yapıyor. 5 gün maksimum yapıyor. O da çok yatırım alırsa son günler patlıyor zaten bu siteler. Zaten yüksek risk içerir. Onu en başta söylemiştim. Tabii ki size kalmış arkadaşlar. Yatırım yatırmamak yatırım tavsiyesi değildir. X2 siteler buldukça tekrar paylaşmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Video like atarsanız sevinirim dostlar.